Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Taha ve bugün yine Poppy hakkında konuşacağım. Ama bu Poppy hakkında konuşacağım konudan da biraz daha farklı bir konu. Şimdi Poppy'nin çoğu videosunda Charlotte var. Tam 5 tane içinde kesinlikle Charlotte geçen bir video var. Ve bu Charlotte'de dördünde böyle Poppy'ye sorular soruyor. Şimdi bu Charlotte'yi neye benzetmeye çalışıyor falan onu yorumlamaya çalışacağım. İlk olarak Charlotte bir tane videosunda böyle
Question.
sorular soruyor buna. Ondan sonra böyle neler olacağını falan soruyor. Hepsini soruyor ve başka bir şey sorarsa, yani sorusu cevaplamazsa böyle tersliyor, böyle işte kızıyor falan. 2-4 tane videosu işte bu konuyla alakalı. Böyle hep farklı farklı sorular soruyor. Bu da cevaplıyor falan. Ondan sonra bir tane videosu var. Bunu amacı Charlotte değil. Ana konusu Charlotte değil. Fakat Charlotte'nin Poppy hakkında bir düşüncesi var işte.
C.
Burada kuru kafa ve Charlotte ile Poppy'nin değiştiğini söylüyorlar.
She totally changed.
Bu da çok farklı bir konu.
Just so Hollywood now.
Şimdi ilk olarak bunu yorumlamak gerekirse Poppy Charlotte'yi böyle bir tanrı, Allah veya onun taptığı şey, yani şeytana benzetiyor falan olabilir. Şeytanla konuştuğunu söylüyor falan da olabilir. Böyle şeytana hesap soruyor gibi bir şey burada. Yani ondan sonra son paylaştığı, bir hafta önce paylaştığı videoda Charlotte crooked me, yani Charlotte beni boğdu diyor.
Charlotte
Videoda Charlotte'nin onu boğduğunu söylüyor. Öyle kendini sorguluyor. Neden boğdu, niçin boğdu, boğazım acıyor, boğazından boğduğunu falan söylüyor.
Why did she do
Bu neden yaptığını falan sorguluyor. Hayatı sorguluyor.
I was choked by Charlotte. She choked me after I offered her help.
Ben ona yardım ettikten sonra beni boğdu diyor. Yani şeytanla işbirliği yaptığını anlatmak istemiş olabilir. Böyle bir farklı bir bakış açısı var. Şimdi bir de şöyle şu yandan düşünürsek, böyle Poppy'nin, Charlotte'nin Poppy'ye soru sorduğu zamanları düşünürsek, bu Charlotte'nin Poppy'ye sorduğu için Tanrı'ya da benzetiliyor olabilir ve burası da öldükten sonra sorgulama alanı da olabilir. Böyle bir farklı bakış açısı var. Ve burada bayağı hayatı sorguluyor. Charlotte sorguluyor neden oluyor, oldu falan diye.
Why does she do this? Why does she use violence?
Neden şiddet kullandı falan diyor. Şimdi burada şöyle de bir konu var. Bu Poppy'nin başka bir videosunda sanırım buydu.
Hello, I am Charlotte and today I am talking one.
Thank you so much, Charlotte. I'm so
Poppy.
Buralarda son zamanlarda videolar çok değişti falan diyor. Öyle videolarını anlamakta zorluk çekiyorum diyor. Ve ondan sonra da şu Poppy Changed videosunu gördüm. Bu Poppy Changed'dan sonra bunu falan devam etmiş. Ondan sonra da en sonunda bu video yüklenmiş. Bu olduğunu söylüyor. Çoğu videosunda zaten Charlotte de gelmişti. Yani şeytan taptığından bir şeyler olduğu falan ve şiddet gördüğünü falan anlatıyor olabilir. Böyle bir psikolojik baskı yapıyormuş gibi de olabilir. Ya böyle Charlotte neden beni boğdu? Niye böyle yaptı falan da oluyor olabilir. Şeytana taptığına, yani şeytana tapılıyor olarak biliniyor ama kesin bir sonuç yok ama çoğu kişi öyle biliyor. Charlotte de şeytana benzetiyor olabilir. Öyle videolarındaki Charlotte de şeytanla konuştuğu, şeytanın yaptığını anlatıyor olabilir. Benim de kişisel görüşüm böyle, böyle de yapmış olabilir. Bunlar sadece bir teori. Önceki videoda söylediğim gibi. Böyle Poppy hakkındaki garip düşünceler falan olabilecek şeyleri ben derlemeye çalışıyorum. Umarım da beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar yeni bir şey daha buldum. Ben yine de bunu size sunmak istedim. Şimdi Poppy Loves Politics diye bir tane video var. Yani Poppy politikayı seviyor adlı bir video. Ve bu videoda kendini adaymış olarak gösteriyor. Şöyle göstereyim. Başkan adayı Poppy diyor. Ondan sonra ben başkan olduğumda herkes sonsuza kadar yaşayacak diyor. Yani ruhunu şeytan satmış gibi oluyor olabilir. Ve ruhu şeytanda sonsuza kadar yaşayacak diye bir mesaj veriyor olabilir.